Evlenmeden önce eşim üniversite öğrencisi iken KYK'dan aldığı krediyi 5 yıl boyunca eşimin abisi kullanmış olup şu an geri ödenmesi gerekiyor. Eşim bu durumu abisine anlattığında hiç oralı olmayıp eşinin senin geçmişinden de sorumlu olduğunu söyleyip nasıl böyle şeyleri eşine anlatırsın diye eşime de kızmış. Bu krediyi kimin ödemesi gerekiyor? Bu durumdayken ne yapmam gerekiyor? Cevabınız için teşekkürler. Selam ve dua ile hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Kardeşlerimize de selam olsun. Eğer daha önce kardeşi almışsa, ister evlenmeden önce olsun, ister evlendikten sonra olsun, bu durumda kim o parayı kullanmışsa onun ödemesi gerekir. Dolayısıyla ondan borç almış gibi, sanki evet, kardeşi ona kefil olmuş gibi anlayıp kardeşinin ödemesi gerekir kesinlikle. Bununla beraber eşi elbette ki eşinden sorumludur ama bu sorumluluk başka bir şey. Başkasının ondan borç ettiğinden sorumlu değildir. Borcun sahibi kendisidir. Onun ödemesi gerekir. Buna beraber evet, çağırsın işi bilen iki kişi. Onlar hükmü versin. Hüküm Allah'ın hükmüdür. Kendimize göre hüküm verip şunun hakkı, bunun hakkı diyemeyiz. Çünkü kendisi kullanmış. Evet. Söylesin inşallah borcunu öder. Ödemelidir. Evet.